Evet arkadaşlar, bugün sizinle birlikte annemin yeni telefonu iPhone 14 Pro'yu gösteriyorum arkadaşlar. Kutusu bu şekilde. Hemen gösterelim. Şurada iPhone yazıyor. Gri renk arkadaşlar, uzay grisi. Burada bir şeyler falan yazıyor. O zaman hemen şurayı açalım, sonra kılıf gelsin. Bir dakika. Tamam, burayı da açalım. Şimdi direkt gelmesi lazım. Şimdi gelir. Geldi arkadaşlar, gördüğünüz gibi telefon. Şimdi bunun ekran görüntüsü falan, ekran görüntüsü diyorum. Neydi? Ekran koruyucusunu falan takacağız. Sonra jelatini çıkaracağız ve göstereceğiz size. Evet arkadaşlar, şimdi kutu açılımına devam ediyoruz. Hemen şöyle telefonu kaldıralım. Buraya şöyle koyalım arkadaşlar. Şu şekilde. Kutu içeriğinde neler var? Bunun içinde şarj var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi orijinal şarj var. Bunu geri takalım. Bunun içinde neler var? Bunun içinde şöyle şu şekilde stickerlar falan var. Bunu sonra kenara koyalım. Evet, şu anda devam ediyoruz arkadaşlar. Şu şekilde burada da 14 Pro'nun şeyleri yazıyor arkadaşlar. Bilgileri, bunları da bahsedeceğim videonun ilerleyen bölümlerinde. Evet arkadaşlar, şimdi telefonumuzu kutudan çıkardık ve birazdan eski iPhone'umuzdaki fotoğrafları, videoları falan bu iPhone'umuza aktarıyoruz. Hemen şöyle açalım. Nerede o? Açılmıyor. Burada arkadaşlar. Şöyle basıyorum. Evet, açılıyor arkadaşlar. Şöyle Apple şeyi yandı. Şöyle bırakalım. Açılsın. Biraz uzun sürdü açılması. Ama şimdi açılıyor arkadaşlar. Çünkü daha yeni yeni hello diyor arkadaşlar. Böyle yapıyorum. Dil seçiniz. Türkçe. Türkiye. Dil ayarlanıyor. Hadi bakalım. Ayarlansın artık. Evet, ayarlandı. Hızlı başlangıç. Giriş yapmak veya ayarlamak için iPhone'unuzu veya iPad'inizi bu iPhone'a yaklaştırın diyor. Elle ayarla. Şöyle.
Evet arkadaşlar, eski iPhone'umuzu getirdik buraya. Şimdi hemen yedekleme işlemini başlatıyorum. Sürdür diyorum. Bağlanıyor. Direkt algıladı arkadaşlar. 2 saniye sürdü. Diğer iPhone bekleniyor. Şöyle <clears throat> kameraya doğru tutunuyor. Buldu, hazırlanıyor. Bir dakika lütfen. Şuraya bırakıyorum. Diğer iPhone'unuzu da sürdürün. Yeni iPhone'u ayarlayın. Yeni iPhone'unuzu ayarlamak için Fulya Çimelek iCloud.com Apple kimliğinizi kullanın. Benim için ayarla. Diğer iPhone'unuzun parolasını girin. Şöyle girelim. Tamam. iPhone'unuz ayarlanıyor diyor. iPhone'unuzun etkinleştirmesi birkaç dakika sürebilir. Bekliyorum. Evet arkadaşlar, bu bilgileri de çok az kaldı anlatmama. Hemen bir sonraki şeyle anlatıyorum. Hadi bakalım. Face ID sürdür diyorum. Evet arkadaşlar, şimdi Face ID işlemlerini tamamladık ve işlemlere devam ediyoruz. iPhone'dan aktarın diyorum. Şöyle hüküm ve koşullar kabul et. Bunu yeni iPhone'unuz yapın. iPhone'unuzu yapamadım. Sürdür. iMessage ve FaceTime sürdür diyorum. Hadi bakalım. Acil SOS sürdür, bunu biliyoruz. Yazılım güncellemesi indir ve yükle. İndiriliyor. Güncelleme istendi yazıyor. Apple İNC. Evet arkadaşlar, burada işlemlerimiz devam ederken ben size burada şeyleri göstereyim. Bilgileri. Burada hemen başlangıç fiyatı 62.541 arkadaşlar. iPhone 14 Pro ve Pro Max diyor. AR teknolojisiyle görüntülen falan var. Dynamic Island, yani en üst seviye ekranı 14'lerde geldi. Sanki öyle geldi hatırlıyorum. 13'lerde de gelmiş olabilir. Herhalde 14. 48 megapiksel ana kamera, her aynı ayrıntı çok canlı arkadaşlar. Öyle bir şey gelmiş. Hep biliyorsunuz 12 megapiksel falan da ilk kameralar. Burada 3 kameralar da o kadar değildi ama yeni iPhone 14 Pro ve Pro Max'lerde olan kamera 48 megapiksel arkadaşlar. Şimdi burada ise şey var arkadaşlar. Burada böyle şeyleri var. CPU falan var. Çekirdekleri var onun. Hemen buradan çıkalım. Pil ömrü bayağı var arkadaşlar gerçekten. Şöyle 20-24 saat falan video oynatması var. Hareket modu, hareket halinde çekinmeden çekin. Yani telefonu böyle falan salladığınızda şey çıkmıyor arkadaşlar. Yani sallanmamız çok çıkmıyor. Şurası da kapanmış, açalım. Şöyle. Heh, açılıyor arkadaşlar. Güncelleme hazırlanıyor diyormuş arkadaşlar. Daha bitmemiş. O zaman biz burada devam edelim. Keramik Seal, yani tüm akıllı telefon camlarından daha sağlam. Yine en üst seviye ekran, yani düşürseniz bir düşürmede kırılmaz yani arkadaşlar. 3 düşürmede anca falan kırılır. Hem de sert bir yere. Burada konu suya dayanıklıysa akan sular durur diye bir laf vermiş. Sanki şöyle de 6 metrede 30 dakika boyunca dayanıklık vardır. Bu kamera arkadaşlar gerçekten şöyle güzel bir kamera. Şöyle geceleri falan, geceyi gündüze çeviriyor arkadaşlar bu kamera. Trafik kazası yapınca direkt polis falan arıyor ama buna şöyle bir şey vereyim size. Şöyle oyun yerlerinde çarpışan arabalara girdiğinizde çarpıştığınızda telefonunuz iPhone 14 Pro falan yanındaysa direkt polisi arıyormuş arkadaşlar, öyle. Sonra burada 6.7 inç iPhone 14 Pro Max, 6.1 inç iPhone 14 Pro şu. iPhone 14 Pro çektiğim telefon ise o da iPhone 14 Pro. Bu da iPad Air 5. Fark yaratmak için tasarlandı yazıyor. Geri dönüşüm yeniden tanımlandı. Gizlilik tabii ki iPhone'da herkes için iPhone falan yazıyor burada. Size en uygun iPhone hangisi? 14 Pro, 14, 13, iPhone S. 14 Pro var arkadaşlar burada. Gördüğünüz gibi bu 14 Pro, bu da 14 Pro. Az önce söyledim. Burası karşılaştırma. Daha fazla bilgiye girelim. iPhone'u neden başka bir yerden satın alırsınız falan diyor. Burada bunları zaten biliyoruz biz. Onlara girmeye gerek yok. Şuraya girelim. Gördüğünüz gibi 14'lerle ilgili şeyler var. Burada da bir sürü telefon var. Biz şu 14 Pro'ya bakıyoruz.
Evet. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi şeyi var. Şurası arkadaşlar kayıt yeri. Şöyle kamerası büyük küçülebiliyor arkadaşlar. Şurada kamera gördüğünüz gibi eski telefonlardaki gibi değil. Bu telefon iPhone 11 arkadaşlar. Kamerası gördüğünüz gibi şu şekilde ama bununki bitişik değil arkadaşlar kamerası. Yani şey kamera, teknolojik kamera arkadaşlar. 14'lerde geldi yine. Şey diyor burada, az önce bunlara baktık arkadaşlar zaten. Burada bir sürü bilgi verdik. Evet arkadaşlar, bu telefondan bu telefona aktarım tamamlandı. Sürdürüyorum. Face ID'yi maskeyle kullanın. Daha sonra ayarlar ile ayarla diyorum. Parola istiyor. Bir dakika ben gireyim. Şunu yazacağım arkadaşlar. Tamam. Girdim. Sonra gidiyorum. Bu yanlışmış. Evet arkadaşlar, şimdi bu telefona bir kod geldi. Şimdi hemen onu yazacağım arkadaşlar. Yazıyorum arkadaşlar gördüğünüz gibi. Evet, yazıyorum. Bunu da yazalım. Böyle telefona bakıp bakıp yazıyorum çünkü kodu unutabiliyorum arada bir. Gördüğünüz gibi hemen yazdım ve arkadaşlar annenin telefonuna şöyle bir kılıf daha aldık. Bu şekilde. Su yeşiline benziyor arkadaşlar. Bir tane daha kılıf aldık. O da poşetin içinde şu şekilde. Uzay grisi arkadaşlar rengi. Hemen göstereyim bir dakika. Arkadaşlar şu an annenin telefonunun kılıfını çıkardım. Bu şekilde uzay grisi rengi var. Ve çok kaygan bir zemini var. Ekranı ise bu şekilde gözüküyor. Yandan da böyle gözüküyor arkadaşlar ekranı. Bir de şu kılıfın şurasında koruyucu, kamera koruyucu lensleri var. Hemen şöyle takalım kılıfı. Hop. Arkadaşlar kılıf gördüğünüz gibi taktım.